Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz ne oynayacağız şimdi? Ama dur başlamadı bir dakika. Arkadaşlar anlat, ne oynayacağız?
Şimdi de bir de şimdi de buradan kaldı. Onu oynayacağız.
Evet bu. Evet ağzında da yemek var Atalay'ın. Bak hayır dur başlamadı. Başlamadı bir dakika. Şimdi üç tane balonumuz var. Üçünden birini içine jelibon değil çikolata koydum. Çikolatayı bulacaksın, tamam mı? Ama dur. Atalay sabırsızlanıyor. Üçten geriye sayacağım. Sıfır deyince başlayacaksın bulmaya.
Tamam.
Zaten yani üç tane olduğu için bulman kolay olur. Üç.
Bunlar kim?
Orange, white, red.
Evet.
Üç, iki, bir, sıfır.
Buldum.
Emin misin?
Çıkara. Bir şuna bakayım.
Bir de ona bak.
Bunda yok.
Yok mu? O ne? Ne? Rengin adı ne?
Var.
Beyaz.
Beyaz.
Evet.
Ne şu kadar çıkardım? Ben korktum mu?
Korktun mu?
Ben korkmadım.
Pat.
Sen korktun.
Ben çok korktum. Patlatmaya gerek kalmadan hemen kendi patladı. Hemen <laughs> yiyor. İşte hayır hayır onu bırak.
Bir,
Onu bırak, o yenmez. Onu çöpe at. Şimdi evet.
bir de şuna koy.
Diğerine de onlara koyarım, tamam mı? Gene balon alalım. Bak bu sefer evde az balonumuz vardı. Değil mi? Bir dahakine çok balon aldığımızda.
Bir buna koy, bir de buna koy. Hadi yap.
Evet. O şeyleri getirsene, balonları. Yerdeki patlamış balonları getirsene.
Neden?
Getir. Çöp onlar teyzem.
Böyle bir ona koy, bir de ona koy, bir de ona koy.
Güzel miydi çikolata?
Hı? Bir buna koy, bir de ona koy.
Güzel miydi? Bak bir gel, bir şey diyeceğim. Çikolata güzel miydi?
Güzeldim.
Şey, bir dahakine çikolata mı koyayım, jelibon mu koyayım?
Ye buradan çikolata. İkisini.
Ay ikisinden biri. Ya bu çikolatadan gene ya da jelibon. Hangisi?
Çikolata.
Tamam, bu çikolatadan koyarım, tamam mı?
Tamam.
Bir dahakine gene oynarız.
Hı hı.
Tamam, arkadaşlara bir şey diyecek misin?
Lemon. Hadi yine, yine yap bunu.
Görüşürüz demiyor musun? Tamam ama bir dahakine yaparım.
Hı hı.
Şimdi
O zaman ben dedemi göstereceğim.
tamam, sen dedene göster.
Neler yapacak?
Tamam, hadi bay bay.